Tüm dünya dijitalleşiyor. Her alanda artık elektronik, bilgisayar sistemleri öne çıkıyor. Çöp toplamayı daha verimli bir hale getirmek için e, akıllı sisteme geçtik. Birer akıllı tablet var. Buralar tüm e, çöp bidonlarımız tek tek işaretlenmiş durumda ve tüm çöp toplama işi tek tek kontrol ediliyor. Bu şekilde çok daha verimli, çok daha hızlı, çok daha temiz bir şehir elde edeceğiz. Biz Akhisar'ı geleceğe taşımaya her alanda devam edeceğiz.
Araçlarda e, rotalarını ve aldıkları konteynerları takip ettikleri tabletleri bulunuyor. Şoförlerimiz tabletler üzerinden kayıtlı konteynerlarını takip ederek e, konteyner almama veya konteyner e, takip etme zorunluluğu oluşmadan bütün al, bütün konteynerlara ulaşarak şehrimizde tüm sokakların temizlenmesini sağlıyorlar. Tüm bu tabletlerin bağlı olduğu belediyemizdeki ana bilgisayarımız var. Biz de tüm bu tabletleri belediyedeki ana bilgisayardan takip ederek hangi mahallemize aracımızın ne zaman ulaştığı, hangi konteynerde e, ne kadar vakit geçirdiği, e, şehrimizdeki kaç tane konteyner olduğu gibi verileri ana bilgisayardan takip ediyoruz. Böylelikle vatandaşlarımızın şikayetlerine anlık olarak müdahale edebiliyoruz. E, çöp aracımızın hangi sokakta saat kaç gibi geçtiğini direkt olarak söyleyebiliyoruz. E, bu da bizim yüzde otuz oranında tasarruf etmemizi, aynı zamanda da vatandaşlarımızın memnuniyetinin artmasına sebep oluyor.
İsmim Murat Çankaya. E, bu Akhisar'da da kullanılan akıllı atık yönetim sistemi Evreka'nın Ege bölgesindeki iş ortağıyım. E, bu sistem e, Türkiye merkezli yüzde yüz yerli bir sistem. Akhisar Belediyesi e, geniş bir vizyon göstererek e, akıllı belediyecilik anlamında e, bu teknolojiyi e, Akhisar'da kullanmaya başladı ve bu kullanıma başladıktan sonra da e, bayağı verim elde etti. Hem e, ekonomik olarak maliyetlerini düşürdü, hem zamandan tasarruf sağladı, hem de vatandaş memnuniyeti arttırdı. E, bu teknolojiyi sağlayan firma olarak da bizi de bu memnun ediyor. Sadece e, kar amacı değil, bir yandan da e, ilçemize de faydalı olmak bizi de çok memnun ediyor.